Profesyonel portföy oluşturma konulu DigiMark 5.2'ye hoş geldiniz. Profesyonel bir portföy, bir sanatçının sahip olduğu en güçlü araçlardan biridir. Bir eser koleksiyonundan çok daha fazlasıdır. Markanız, hikayeniz ve becerilerinizin kanıtıdır. Bu oturumda, kalıcı bir etki yaratan, fırsatlar yaratan ve bir sanatçı olarak sizinle birlikte büyüyen bir portföyün nasıl oluşturulacağını öğreneceğiz. Nicelikten ziyade nitelikle başlayın. Yalnızca en güçlü ve en alakalı projelerinizi seçin ve hedef kitlenize göre uyarlayın. Örneğin, oyun stüdyolarını hedefliyorsanız, konsept sanatınızı öne çıkarın, galerileri hedefliyorsanız, güzel sanat eserlerinizi sergileyin. Amaç, derinlik, yaratıcılık ve istediğiniz fırsatlarla uyumu göstermektir. Harika bir portföy, yalnızca neleri dahil ettiğinizle değil, aynı zamanda nasıl sunduğunuzla da ilgilidir. Düzeni temiz, mantıklı ve gezinmesi kolay tutun. Portföyün bütünlüklü görünmesi için tutarlı bir markalama, yazı tipleri, renkler ve ton kullanın. Bu, yalnızca izleyicinin deneyimini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda sunum konusunda stratejik düşünme yeteneğinizi de gösterir. İlk izlenimler önemlidir. Yüksek çözünürlüklü görseller, profesyonel taramalar veya keskin fotoğraflar kullanın. Pikselli veya zayıf ışıklı görsellerden kaçının. Fiziksel bir portföy sunuyorsanız, kaliteli baskılara yatırım yapın. Görsellerin yanı sıra, bir hikaye anlatan kısa ve net açıklamalar ekleyin, hangi becerileri kullandığınız, hangi zorlukların üstesinden geldiğiniz ve projenin nasıl bir etki yarattığı. Bu görsel ve anlatım kombinasyonu, izleyicilerin hem teknik hem de yaratıcı yolculuğunuzu takdir etmesini sağlar. Portföyünüz sizinle birlikte büyümelidir. En son becerilerinizi ve hedeflerinizi yansıtması için onu düzenli olarak güncel çalışmalarla güncelleyin. Bu, portföyünüzün her zaman güncel, hedeflerinizle uyumlu ve sürekli bir büyüme sergilemesini sağlar. İnsanlar göremiyorsa bir portföyün hiçbir değeri yoktur. Çevrim içi olarak kolayca bulunup paylaşılabildiğinden emin olun. Mobil uyumlu bir tasarım kullanın, hızlı yükleme hızları sağlayın ve basit paylaşım bağlantıları sağlayın. Geniş erişilebilirlik, çalışmalarınızın daha fazla görünürlük fırsatı anlamına gelir. Portföyünüz asla statik olmamalıdır. Meslektaşlarınızdan, mentorlarınızdan veya profesyonellerden geri bildirim alın ve zayıf yönlerinizi güçlendirmek için kullanın. Güvenilirliği artırmak için referanslar, ödüller ve takdirler ekleyin. Bu dış doğrulama, çalışmanıza ağırlık katar ve potansiyel müşterilerinize veya işverenlerinize yarattığınız etkiyi gösterir.
Özetle, yalnızca en iyi ve en alakalı projelerinizi seçin. Bunları temiz ve profesyonel bir yapıda düzenleyin. Yüksek kaliteli görselleri net bir hikaye anlatımıyla birleştirin. Gelişimi göstermek için düzenli olarak güncelleyin. Çevrim içi olarak erişilebilir hale getirin. Geri bildirimler, başarılar ve referanslarla sürekli olarak geliştirin. Güçlü bir portföy yalnızca sanatınızı sergilemekle kalmaz, aynı zamanda profesyonelliğinizi, gelişiminizi ve potansiyelinizi de yansıtır. Doğru yapı ve sürekli bakımla, portföyünüz sanat dünyasında kapılar açmak için en güçlü aracınız haline gelir.